Başla oğlum.
Merhaba arkadaşlar. Babam Beşiktaşlı ama ben Fenerbahçeliyim.
Ne yapacaksın şimdi bize?
Şimdi size şarkıyı okuyacağım.
Ne şarkısı?
Fenerbahçe şarkısı.
Tamam.
Fenerbahçe.
Buraya dönerek söyle.
Fenerbahçe futbol maçı kazandı. Sonra kupayı kazandı. Fenerbahçe, Fenerbahçe, Fenerbahçe. Fenerbahçe, Fenerbahçe, Fenerbahçe. Fenerbahçe Galatasaray'ı yendi. Galatasaray Fenerbahçe'yi yenemedi. Fenerbahçe 2 oldu. Galatasaray 0 oldu. La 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 la. Bu kadar arkadaşlar. Şarkımız bitti.
Beğendiysen.
Şimdi Civi Civi Cavcıv şarkısı da ister misiniz?
Hangisi?
İlk şarkı.
Fenerbahçe mi o da?
Ya Cibi Cibi Cavcıv bak.
Tamam, bir mesaj ver bakayım Fenerbahçe ile ilgili.
Arkadaşlar, Fenerbahçe'nin kaçıncı olduğunu bilmiyorum. Kaçıncı sırada olduğunu bilmiyorum ama Sevgili Cavcıv şarkısını okuyabilirim.